Güzel elinden tutmadan baba gene böyle İbrahim kardeş yarsız olur mu? Ay. Aman böyle böyle insafın yok mu senin zalimin kızına gene böyle İbrahim kardeşim yarsız olur mu? İçin için ağlar giderim de gene benim derdim yüreğimde dolur mu dolur mu? Ay. Aman kara, hele kara haber aldım ha, nedim nedim nedim. Hele yüreğimde benim deli. Garbi yeli de sızladıkça artar mı Müslüm kardeş artar mı? Ay.
Heye heye var o.
Aman ne derim, ne derim, ne derim, ne derim, ne derim. Amanın birine gönül verdim ben derdimi de kardeşlerim. Kimlere diyeyim, zalimin kızı diyeyim. Amanın çekebilir de gene gönül yaram benim. Yar belli belli. Mehmet kardeşim ama.
He he hele.
Lar gönül demli. Ah. Aman şöyle baktım uzaklardan da gene garbi yeli esiyor. Aman şöyle baktım da gene şu köyden garbi yeli esiyor.
Eyvallah.
Aman Müslüm kardeşimin yarası yüreğinde dinliyor. Aman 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 aman. Aman nedim, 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 nedim. Amanın gençliğimi çaldı benden gelen İbrahim kardeşime. Zalimin kızı gönül, gönül vermiyor, vermiyor. Aman Antep illerine geldim geleli de ben dertliyim. İçerim
Tarladayız Eyüp amca.
Öldürdün beni. Ah, ah.